Hasan Şükran Dikbaş çiftinin tek mal varlığı otomobilleriydi. Satmaya karar verdiler. Arayanlardan biriyle istedikleri fiyata anlaşma da sağladılar. Ama sıra satışa geldiğinde kendilerini profesyonelce kurgulanmış bir tuzağın içinde buldular. Hem araçlarından hem de paralarından oldular.
Benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
195 bin lira yazıyordu.
Bütün asgari ücretle çalıştığım param, pulum, her şeyim gitti. Ben sesimi duyurmaya çalıştım. Bir haftadır yemiyorum, içmiyorum, hasta oldum, hastanelik oldum, tansiyonlarım çıktı. Çok mağdurum, bana ne olur yardımcı olun.
Gözünden akan yaşın sebebi çaresizlik. Çünkü tek mal varlıkları olan otomobillerini satmak isterken dolandırıcılara kaptırdılar.
Kredi çekip mesailere giderek almıştım. Ondan sonra temizlik yaparak kredi çektim. O şekilde paramı ödedim.
Hasan ve Şükran Dikbaş çifti araçlarını ilana koydular. 195 bin liraya anlaştılar. Bursa'dan geldiğini söyleyen iki kişi aracınızı alacağız dediler. Notere gittiler ve sonunda siz bana IBAN yollayın, ben size parayı yollayacağım dediler. Sonra bir dekont gösterdiler. Üzerinde 195 bin lira yazıyordu ama o dekont sahteydi. Çünkü IBAN'ına, Hasan Bey'in IBAN'ına öyle bir para gelmemişti. Ama onlar pazartesi gelecek, biraz daha bekleyin dedi. Pazartesi oldu, ne IBAN'a para geldi ne de araba ortadaydı. Çünkü o arabada başkasına satılmış. İşte bakın, bütün bunları gelin en başa saralım.
Yani satışın gerçekleştiği ana. Dekont sahte olmasına rağmen araç nasıl el değiştirdi? Noter her satışta olduğu gibi iki tarafa da sordu. Sorun olmadığı cevabını alınca da satışı onayladı. Ama arada bir para transferi olmadığını sadece dolandırıcı biliyordu.
Yani 195 bin liraya anlaştık. Geldiler, IBAN'ını vermemi söylediler eşime. Araç eşimin üstündeydi. IBAN'ını verdik. Cumartesi günü olduğundan dolayı IBAN'dan para pazartesi geçeceklerini söylediler.
Para IBAN'ınıza geçmeden arabanın satışını niye yaptınız?
Vallahi bilmiyorum, bir gaflete geldik, yaptık.
Eşim ben hani güvenemem size dediğinde o zaman senet imzalayayım dediler. Seneti imzalattılar. Gittiler. Aracımızın satışını verdik, gitti.
Çift dolandırıldığını pazartesi günü hesaplarında parayı görmeyince anladı ama dahası da vardı.
Pazartesi günü eşim aradığında ben bankaya gidiyorum abi, tamam abi paran yatacak abi diyerek eşimi oyalayarak öğlene kadar aracımızı başka bir şahsa satmışlar.
İki satış da resmi. Çift bu yüzden araçlarını henüz geri alamadı. Çözüm bekliyorlar.
Oğlum asker, oradan hiçbir şey yapamıyor. O kendini perişan etti, parçalıyor. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Sesimi duyuramadım. Allah razı olsun sizden.